Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SCP Gizli Laboratuvar oynayacağız. Oyunu bilmeyenler için hemen anlatalım. Gizli Laboratuvar götlere gelmiş, içerideki yaratıklar serbest kalmış durumda. İçeride 3 tane grup var. Teröristler, polisler, bir de ecinliler. Bunlar birbiriyle savaşıyor amına koyayım.
Askerler!
Albayım sendeyiz.
Amına koyayım. Hadi gidiyoruz, amına koyalım şunları.
Albay kim?
Adamını çıkarmak görevimiz. Sizi vurmuş olabilir.
Albayım.
Ama heh.
Albayım bir şey soracağım. Albayım. Ben çikolata yedim.
Vay benim lan.
İlk sene şurada oturup çikolata yiyebilir miyim?
Yes.
Hangi
Telsiz var mı senin mi? Sen de telsiz.
Bilim adamı, telsizin var mı?
Beko geliyorum bilim adamı. Geliyorum. Böyle insandan burada olamaz lan.
Telsizi boş meşgul etmeyin bak amına koyarım ha.
Beyler ciddiyete varalım.
Ciddiyet bu arada. Harbiden roleplay yapacağız.
Albayım.
Buyur.
Bir tane gerizekalı kapıyı atalım.
Benim deneyimim var. Bu yaratık kör. C'ye basarsak bizi siksen göremez.
Görüyor amına koyayım. Ben izledim ya.
Yok C'ye bas vallahi göremez. Kapı açma sesini duyabilir ama.
Tamam.
Ananı.
Konuşmamızı da duyuyor. Konuşmayın beyler, fısıldayın. Alo.
Buraya gel orospu çocuğu.
Diyeceğim.
Albayım ne güzel dediniz.
Ben niye sürekli kendi sesimi duyuyorum?
Ananı sikeyim. Tarayın.
Bana atlıyor amına koyayım.
Kaçıyor kaçıyor.
Birini kaybettik.
Kaçıyor piç. Burada pustu.
Skin.
Kovalayın kovalayın.
Koşun. Aa kaçıyor kaçıyor, gel gel gel.
Burada burada. Bilim adamı ateş et.
Gel gel gel.
Ateş
Bilim
Bilim adamı gel gel.
et.
adamı ne yapıyorsun?
Sağında.
Hayır bilim adamı. Oğlum biz sendeniz.
Bize değil amına koyayım. Burada burada.
Bilim adamı yedi.
Öldürün.
Koş. Götten vurdum biraz daha.
Bekle bekle bak. Bu kapılarda bekle amına koyayım.
Aa.
Helal olsun albayım, helal olsun.
Oğlum adam üzerime.
Abi bak adam her buraya geldiğinde beklemiyoruz.
Selamünaleyküm hocam.
Koşuyoruz üstüne ama.
Değil mi mallar amına koyayım.
Adam üzerime. Aa açıldı gel. Hey vur şunu vur şunu vur
Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Vurma vurma.
şunu. <laughs> Merhaba, ne haber
Birisi geliyor galiba. İşte. Helal.
Kim geldi? Nerede? Silahım var benim.
Vallahi ses geliyor arkadan.
C'ye bas. Dikkat et. Ne yaptın?
Ellerim gitti lan.
Kanka niye iki tane yedin? Üzerinde iki tane mi yazıyor ya? Ölürsün birazdan.
Vallahi ölüyorum zaten. Öldüm ben Allah.
Selamünaleyküm.
Aha.
Öyle sikerim yani. Niye vuruyorsun ki ne amına koyayım, tanımıyorum. Adı amına koyayım. <laughs>
Avel Yunus.
Efendim.
<laughs> Nasıl öldün lan salak?
Sesin geliyor aşko.
<laughs>
Oğlum korktum amına.
Bana AK'sini verecek var mı?
Size bir şey diyeyim mi? Çok iyi direndim bu arada.
Gördün Yarım saat
Aferin.
Sadece kaçtın piç.
fake attım.
Bizi de öldürür oğlum, bunun canı gitmiyor ya.
Hep birlikte öldüremez.
Bendeki silaha bak.
Oo.
Bendekine baksana.
Pompalı amına koy.
Beni izliyor muydunuz bu arada?
Evet evet.
İzliyordum.
Ben aşağıda neredeydim amına koyayım? Dolaşıp dolaşıp durdum.
Size ses var, dikkat edin.
Beyler selamünaleyküm.
Siktir git lan.
Aleykümselam amına koydum.
<laughs> Teröristiniz amına.
Ha.
Amına koydum.
<laughs> İntikam intikam.
Yunus'u öldürmüştü o. <laughs>
Gel gel.
Bir dakika
Ne yapacağız burada?
Kanka burada hoparlörden anons yapabiliyoruz. Biriniz dışarıda kalsın bakalım.
Ben zaten telsiz melsiz her şey var.
Ne yap?
Alo Mehmet abi, amına koymaya geliyoruz abi. <laughs> O ananı sikeyim, ölüyorlar.
Adam gel üste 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 çıkma üste çıkma üste çıkma üste çıkma üste çıkma üste çıkma üste çıkma.
Buraya giremiyor, kapı kapalı.
Nerede ibne?
Vur.
Oğlum var ya, harbiden de amınıza koyayım.
Ege.
Beni niye öldürdünüz ya?
Sesimi duyan var mı telsiz?
O dinlemedeyim.
Canım benim, konumunu koru, oraya geliyorum.
Canım benim falan hayırdır, ananı sikerim. Neredesin sen?
Seni ben bile kurtaramam Türk polisi. Dikkat et.
<laughs>
<laughs> Burada bir bok yok ya, çıkmaz orası.
Sikeyim rütbemizi amına koyayım ya. <laughs> Ananı sikeyim ya.
Canavar orada.
Nerede amına koyayım?
Safet öldü müydü?
Canavar karşı tarafta, baktığın tarafta.
Canavar varmış, canavar var diyor.
Şurada biri geçti, gördüm.
C'ye basın.
Pusmuş olabilir.
C'ye bas. Sıkın onu, öldürün. Koş koş.
Öldü o pezevenki.
Geldi amına kodumun teröristleri.
Koş koş.
Gel lan buraya.
Terörist orospu çocukları.
Bizi niye bırak?
Geliyor lan.
Oğlum diğer asansörle gelsenize amına koyayım. Sen de ona bin.
Lan.
Buraya gel.
Geldi.
Abi dur abi ben sendenim.
Sen polis misin lan?
Ben polis
İsyancısın sen orospu çocuğu. Geber lan.
Oğlum silah oldum.
Amına koyduklarım, Bütün isyancıların anasını siktim.
ESP yarrak gibisin, hadi gel.
Saffet duyuyorum evet. Kardeşim seni kurtarmaya geldik canım benim. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Türk polisi.
Amına koyayım ya.
Oğlum ya ben size vuramadım elimle silah.
Aga bu oda boş, bu odayı salın. Gel böyle.
Burada.
Gel gel gel.
Canavarlar kimler lan?
Ege ve Ahmet.
Gel gel. Gel benimle gel gel.
Aşağı atladı biri.
Helal olsun ya, ne diyeyim amına.
Biri aşağı atladı. <laughs>
Arkasından biri de atladı amına koyayım.
Aşağı atladı.
6 kişiydik, 4'e düştük amına koyayım. Gelin gelin.
Beyler beni takip edin bak. Ben bu zamandan beri hayattaysam bir bildiğim vardır.
Albayım sendeyiz. <laughs> Aşağı inemiyoruz.
İniyorlar herhalde lan.
Yok yok, bunlar kilitlendi. Artık aşağısı patladı çünkü.
Ana gittik ya lan.
Öldüler o zaman.
Gerizekalı, Yani.
Öldüler mi acaba?
Evet.
Aşağıda mıymış o mallar? Ay amına kodum malları.
Evet.
Oo Safo'ya bak.
Oha oha.
Sen burayı biliyor muydun? Arkasını kapatmalı şu an.
Bilim adamı öldürme bizi, öldürme bizi, öldürme bizi, öldürme.
Durun durun durun, uzaklaş benden.
Bak beraber kaçabiliriz buradan.
Bekle bekle. Olduğun yerde dur.
Kartımız var, kartımız.
Olduğun yer. Benim siyah kartım var amına koyayım.
Kartımız var.
Senin nasıl siyah kartın var amına koyayım?
Geliştirdim bak. Durun lan olduğunuz yerde.
<laughs>
Oğlum yaratık öldürür bunları.
Abi bak valla.
Tutukla beni istiyorsan ya.
Yerde aa, amına koyayım geliyor.
Saffet tarafından gözaltına alındı.
Tutuklama öyle tutuklama.
Hepsi öldü bak şimdi eşekler.
Tamam geliyorum yanına.
Ne yapacaksın bizi?
Almayı deniyor baba, almayı deniyoruz çocuğu.
Alamaz ki.
Alamaz. Hala ikisi de deniyor bak.
Benim kaldır bak, silah alalım, koruyalım seni teröristlerden.
Anladım.
Bak biz sana bir şey yapmayız Saffet kardeşim bak biliyorsun beni.
Kanka gram güveniyorsam piçim ya.
Bak Allah çarpsın bak gel.
Berkay affetmez mi?
Zaten onu bitirmeyi bilmiyoruz. Tek çıkış kaynağımız sensin burada.
Hepsi öldü eşek.
O iş... Ya Saffet malsın amına koyayım ya.
İşte bize silah vermezsen böyle olur. Al amına koyayım. Kapıyı da kapatamıyormuşum anasını sikeyim.
Geri zekalı herif.